Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda EBOB EKOK'ta karşılaşma sorularını ele alacağız. Karşılaşma sorularında olay ne? Periyodik hareket yapan hareketlerin karşılaşmalarıyla ilgili sorular sorulur ve biz şunu bileceğiz. Periyodik hareket yapan hareketler birlikte hareket ettikten sonra periyotlarının ekokları kadar zamanda bir sürekli karşılaşırlar. O halde karşılaşma süreleri bir defa beraber hareket ettikten sonra bir dahaki hareket süresine kadar geçen süre, yani birlikte bu periyotlarının ekoku. Örneğin biri 2 gün, diğeri 3 günde bir nöbet tutan iki hemşire olsun. Bu iki hemşire birlikte, ama burada birlikte kısmı önemli, birlikte ilk defa nöbet tuttuktan bu 2 ve 3'ün ekoku 6 olduğu için 6 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. Yani bunlar 6 günde bir denk gelirler diyeceğiz. Ekokları kadar zamanda bir sürekli karşılaşacaklar. Peki nasıl yapacağız? Soruları nasıl çıkacak karşımıza? Hadi gelin bakalım. Bir duraktan 15 dakikada bir bir otobüs ve 20 dakikada bir minibüs hareket etmekteymiş. Bu duraktan ilk kez sabah 8'de hareket eden bir otobüs ve bir minibüs ikinci defa saat kaçta yine duraktan birlikte hareket ederler. Burada 15 dakika ve 20 dakikaysa bunların periyotları, o halde 15 ve 20 dakikanın ekoku kadar sürede bir bunlar denk gelir. 15 ve 20'nin ekoku nedir burada? 60 dakikadır. Yani 60 dakika ise 1 saat tabii ki. 1 saatte bir bunlar denk gelecekse 8'den 1 saat sonra yani 9'da yine birlikte hareket ederler diyebileceğiz. Benzer bir soru. 1 bölü 2, 2 bölü 3 ve 3 bölü 5 dakika aralıklarla çalışan 3 çalar saat. İlk defa birlikte saat 9'da çalmışlardır. Buna göre 3 çalar saat ikinci defa birlikte saat kaçta çalarlar demiş. Şimdi bu 3 şeyin sayının ekoku kadar zamanda bir birlikte çalacaklar. Nasıl yapıyorduk bunların ekokunu? Bir kesir çizgisi çekiyorduk. Rasyonel sayıların ekokunu bulurken payların ekoku bölü paydaların ebobu diyebiliyorduk. Yani 1'in, 2'nin ve 3'ünün ekokunu 2'nin, 3'ün ve 5'in ebobuna böleceğiz. 1, 2 ve 3'ün ekoku 6. 2, 3 ve 5'in ebobu da 1. O halde 6 dakikada bir bunlar beraber iş yapacaklar. 9'da birlikte çaldıktan 6 dakika sonra yani 9.06'da yine birlikte çalarlar diyebileceğiz.
Ve geleceğiz 3'e. Ahmet ve Mehmet bir hastanede görev yapan iki doktordur ve sırasıyla 3 gün ve 4 günde bir nöbet tutmaktaymışlar. İkisi birlikte ilk defa yani birinci nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre birlikte 12. nöbetlerini hangi gün tutarlar demişiz. Şurası hangi olacak? Şimdi o halde bunların birlikte denk gelme süresi 3 ve 4'ün ekoku. Yani 12 gün. 12 günde bir bunlar sürekli denk geliyorlar. Bize birinci nöbet salı günü tutulduğuna göre 12. nöbet hangi gün tutulmuştur diye soruluyor. Kaç nöbet sonra soruluyor diye bakalım. 12 eksi 1'den 11 nöbet sonrası soruluyor. 12 günde bir bu iş oluyorsa o halde 11 çarpı 12'den 132 gün sonrası sorulmakta. Şimdi 132 gün sonra demek ne demek? Salıdan 132 gün sonra. Günler malum 7 günde bir tekrar ediyor. O halde 132 7'ye bölsek içinde kaç tane tam hafta var bunu bulsak ne olur buradan? Sanırım 20 olsa 140 olacak zaten. 19 olsa 133, 18 olsa sanırım oluyor değil mi? 70, 56, 126 mı gelir? Aynen. Demek ki burada kaç kalacak? 6. Ha 132 gün sonra, ha 6 gün sonra. Salıdan 6 gün sonra demek esasında bir gün önce demektir. Salıdan 6 gün sonra ne olur? Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi zaten değil mi? Bir gün önceyle aynı. O halde pazartesi günü tekrar 12. nöbetlerini birlikte tutarlar diyebiliriz. Ve geçeriz bu bölümün son sorusuna. 3 atölyeden oluşan bir fabrikada 3 atölyede aynı anda işe başlıyormuş. Aynı anda. Birinci atölye 2 saat çalışıp 1 saat mola veriyor. Yani bu 3 saatte bir tekrar çalışıyordu. 1 saat moladan sonra tekrar çalışıyor. İkinci atölye 3 saat çalışıp 1 saat mola veriyor. 3 artı 1'den 4 saatte bir başa dönüyor. Üçüncü atölye 4 saat çalışıp 1 saat mola veriyor. O halde bu da 5 saatte bir tekrar çalışmaya başlıyor. Yani başa dönüyor. İkinci ve üçüncü bölüm ikinci kez birlikte mola verdikleri anda birinci bölüm kaç defa mola vermiştir diyor. Şimdi ikinci ve üçüncü bölüm bu 4, bu da 5 saatte bir sürekli başa dönüyor ya, beraber işbaşı yapıyorlar. O halde 4 ve 5'in ekoku kadar zamanda bir sürekli beraber işbaşı yapacaklar. O halde başlangıçta beraber işbaşı yaptılar. Bir 20 saat sonra tekrar beraber işbaşı yapacaklar. Sonra ondan 20 saat sonra tekrar beraber işbaşı yapacaklar. O halde ondan 1 saat önce de beraber mola verecekler. Yani beraber mola vermelerinin ikincisi başlangıçtan 39 saat sonra gerçekleşecek. Şurası 1 saat, toplam 40 saat olduğu için.
İşte bize sorulan birinci bölüm 39 saatte kaç defa mola vermiştir? Şimdi bu 3 saatte bir saat mola veriyor değil mi? Her 3 saatte 1 saat mola veriyor. 39 saat içinde kaç tane 3 saat barındırıyor diye baksak 13 tane 3 saat barındırıyor. Demek ki 13 defa 3 saatten 13 defa mola verilecek değil mi? Her bir 3 saatte bir defa mola veriliyor çünkü. O halde 13 defa mola vermiştir diyebiliriz birinci bölüm. Evet, bu videoda da karşılaşma sorularıyla alakalı mantığı sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştık. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.